Merhaba arkadaşlar. Bugün Yaman'ı aldık. Emin abi de bizimle. Ekip tamam değil mi Emin abi?
Ekip sağlam.
Emin abi nereye çıktık bir takipçilerimize anlatsana.
Nereye çıktık İsmail? Bir dakika dur. Hüyük'e çıktık arkadaşlar. Köyün. Bizim köyde Hüyük diye bir yer var. Şöyle göstereyim ben size. Burada koskocaman bir tepe var. Bizim köyün. İsmi de buradan geliyor. Karahüyük ismi. İsmail burası felaket esiyormuş ama.
Esiyor Emin abi.
Yüksek ya. Yaman'la beraber geldik arkadaşlar.
Şöyle diksem Emin abi nerede şuraya geliyor.
Eyvallah. Abi bir köpek hiç mi durmamış, hiç mi yormamış ya. Allah'ım ya Rabbim. Kas yatağı değil mi İsmail? İsmail burada Maraş, Narlı, Pazarcık her yer ayaklarımızın altında. İşte bizim çocukluğumuz burada geçti İsmail'cim.
Karahüyük ismi buradan geliyor değil mi Emin abi?
He, Hüyük ismi buradan geliyor. Baksana İsmail, koskocaman bir yer. Şöyle göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar burası büyük bir tepe. İki tane futbol sahasını rahatlıkla üstüne alır ve dümdüz bir yer.
Lan Maraş'ta şu gördüğün yeri yani alırsın. Buraları alırsın.
O ne Halil?
Uydu sistemi.
Nasıl uydu sistemi?
Uyduda bakıyorlar ya. Uyduyu çekiyor yani.
Ha burada hazine falan var diye eşliğimizde şey mi olmuş?
He. He. Bura Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait ya.
Onu her zaman yapıyorum zaten. Yoruldu ya Emin abi, kaldırınca hiçbir şey demedi.
Aynen.
İşte bir de
Yat oğlum yat.
Kendine bakmasın İsmail.
Şöyle çekeriz Emin abi.
Ha.
Aferin Yaman'a. Yoruldun mu lan sen?
Yoruldum. Arkadaşlar Yaman'ı köyün tepesine çıkarttık, Hüyük'ün tepesine. En son orada yorduk.
En son yoruldu Yaman.
Ama Emin abi manzara bayağı güzel.
Değil mi?
Hı hı.
Manzarayı çekeyim mi şöyle bir?
Çek Emin abi.
Bakın arkadaşlar. Şu gördüğümüz otoban. Gaziantep Adana otobanı. Şurası Evri Köyü. Tam karşı şu binaların olduğu yerde çimento fabrikalarının olduğu yer ve Antep gişeleri arkadaşlar. Buralarda. Şurası Ördekdede. Burası Sakızlıhöyük diye bir köy. Daha ilerisi Narlı. Tam şurası Narlı arkadaşlar. O bölge. Şurası da arkadaşlar
Emin abi Yaman ilk defa çıkıyor değil mi buraya?
Kahramanmaraş'ın yedi kuyuların olduğu yer, karlı yer, beyaz yer. Yedi kuyular. Orası da Kahramanmaraş.
Emin abi. Yaman ilk defa çıkıyor değil mi?
Evet İsmail ama ilk defa çıktım.
Evet Deniz.
Gerçekten tam yani. Hayvan sevgisi bu ya Emin abi.
Aynen.
Böylesini de ilk defa gördüm.
Aynen. Arkadaşlar bu arada biz rakam bayağı yüksek bir yerdeyiz. Bakın. Yani köyler evler, ağaçlar böyle ayaklarımızın altında. Burada felaket bir rüzgar esiyor. Çok yüksek bir tepenin üstündeyiz şu an.
Yani sizin köyün dağı değil mi Emin abi?
Hüyügü burası. Dağ şu karşıda İsmail. Sen de oraya bir türlü gidemedik.
Ne taraf?
Al şu taraf. Yaman neye bakıyor İsmail? Öyle garip garip.
Tavuk sesi geliyor herhalde ondan. Lan. Yat oğlum. Yat oğlum. Yat. Aferin sana. Gel. Gel. Hadi gel. Gel. Yoruldun mu lan sen? Yoruldun mu sen? Gel. Gel paşam gel. Ama Emin abi bayağı yoruldu.
Yoruldu.
Yaman. Gel paşam gel.
İsmail biraz da garipsedi böyle yüksekten aşağıya bakınca var ya. Hayvan tuhafladı.
Oğlum o benim. Oğlum o benim.
Alttan İsmail kaldırsana öyle kadar. Al böyle havaya kaldır. Yaman İsmail garipsedi biraz. İlk defa böyle.
Yoksa durmazdı.
Aynen. Evet.
Lan Yaman. Emin abi buranın bir hikayesi falan var mı?
Vallahi İsmail söylentiye göre yani bazıları diyor ki bura köyün diyor. Yani hazineyle alakalı insanlar farklı bir şey söylüyor. Çok eski insanlar çok eski insanlara sorarsan burayı yığma yani bu toprak burada hiçbir tane taş yok İsmail. Yani burayı kaz mesela biz çocukken şu arka tarafı kazardık hep böyle. Çünkü hayatımız burada geçiyordu. Buraları böyle eşerdik, kazardık. Burada bir tane taş yok İsmail. Hepsi yığma toprak. Yani bir riyabete göre de burayı eski insanlar elleriyle böyle yığarak yapmışlar.
Allah Allah.
Evet.
O zaman bunun altında değerli.
Yani buradan mesela İsmail tam bak. Buraya, bu bölgedeki en büyük hüyük bu. Bak gördüğünüz mesela şöyle göstereyim. Koskocaman
Emin abi höyük ne demek?
hüyük diyorlar. Yani böyle yığma topraklı yerler hüyük diyorlar.
Yani o zaman
Mesela İsmail tam böyle hüyüge çıkıp eskide böyle tam insanlar böyle mesela bakın arkadaşlar. Ovayı tararlarmış. Ovayı tarayıp böyle etrafı kontrol edermişler. Tam şu ortaya gitsek her tarafı 360 derece açıyla net bir şekilde görebiliyorsun.
Emin abi bunun altına değerli şeyler de vardır.
Var diyorlar. Bak oraya da bir tane uydu için şey koymuşlar.
Uzaydan görüyorlar değil mi Emin abi bunu?
Bilmiyorum vallahi bir şeyle uğraşınca bir kazma kürekle buraya girince sinyal giriyormuş. Sinyal girince de şey oluyor. Kazamıyorsun İsmail. Umarım güzel video yaptık İsmail'cim.
Umarım Emin abi.
He.
Ama Yaman ilk defa durdu sanki.
Aynen. Garipsedi.
Garipsedi.
Aynen. Yadırgadı burayı. Yadırgadı. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.